Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Öncelikle herkesten kanalımızı izlemeyi, like edip bildirim düğmelerini açmayı rica ediyorum. Hercai dizisinin yakışıklı oyuncusu Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Seyircileri tarafından izlenilen ve takip edilen oyuncumuz Hercai'nin hemen ardından Kaderimin Oyunu dizisiyle sevenleriyle buluştu. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yepyeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.